Merhaba arkadaşlar. A ve B birer sayma sayısı olmak üzere A sayısının B sayısına bölümünden kalan olacak biçimde bir işlem tanımlanmış. A bir sayma sayısı olduğuna göre arkadaşlar ardışık iki sayının iki ile bölümünden kalan biri sıfırsa diğeri bir ya da biri bir ise diğeri sıfır olmalıdır. O halde ilk iki ifadenin toplamı her durumda bire eşittir. Ardışık üç doğal sayının üç ile bölümünden kalanlar yine ardışık olmak zorunda. sıfır, bir, iki, bir, iki, sıfır ya da iki, sıfır, bir olmalıdır. Ve her durumda bu üçünün toplamı üçe eşit olacaktır. Arkadaşlar tamamının toplamı yani beş işlemin toplamı dörde eşit olacağına göre cevabımız B seçeneğidir. Başarılar dilerim.